Al sevgilim kırk.
Tip tip barsa pani.
Çağırdım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerlerinde, hiçbir rüzgar esmese bile. Vazgeçmem geçemem seni, ne zor buldum ben, düşlerim çıkmasa da yine.
Bunu yaptın mı bana bir şey söyle.
Somebody once told me the world. Somebody once told me the world.
Kalbi atan ölü bedenler hepsi, hepsinin başında birer perisi, soluk birer pembe gül kokluyorlar. Kara
Görürsün sevince yeniden. Anlamazdın, anlamazdın.
Somebody once told me the world is
Abi bekliyorum bekliyorum kimse yok. Fıttırdım dedim ben burada öleceğim. Resmen öleceğim ya. Böyle bir şey yok ya. Hapishanenin gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir yer ya? Hani akıllı adam yatsa kafayı yer.
Duydum ki bir kızın olmuş, aynı sana benziyor.
Bana acımadı ama sever o beni. Sevme beni, senin sevmelerine.
Tamam canım, sen yendin, tamam.
Öyle sadaka verir gibi olmaz. Zaten ben yendim.
Çık dışarı. <laughs> Tamam. Çık.
It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
Ne iş yapıyorsun? Kedi. Ne? Kedi, kedi. O ne lan? Zenginlere sırnaşıyorsun manasında bir şey mi bu?
عصير، ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير، انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Sen var ya ne olmuşsun oğlum sen?
Ya ne var oğlum? Ne var bunda, muhabbet ediyoruz.
Who would be top scorer?
Wow.
It's too long.
I think uh, Ronaldo will score.
Why?
Just like that.
Okay.